Havalimanı için bu kadar uçak yeterli bence. Hadi anneciğim, uçaklarımızı damperli kamyonumuza yükleyelim. Birinci uçağımız bu olsun mesela. Hadi.
Bir de ikinci uçağımız bu olsun.
Bu çalışıyordu galiba, değil mi Emir Buğra? Bir arkadaşlarına gösterelim mi?
Evet.
Hadi bir çalıştır bakalım.
Burada.
Nasıl uçuyormuş? Oo, ters döndü. <laughs> Çok güzel.
Bir de bir tane helikopter.
Başka? Evet.
Helikopter.
Sonra bir tane de böyle helikopterimiz var. Onu da koyalım.
Bir tane daha hava balonu.
Türk Hava Yolları uçağımız da var. Evet. Burada bir tane daha Türk Hava Yolları kargo uçağımız var.
Oo, büyüklüğüne bak.
Wow, bu ne Emir Buğra? Göster bakalım. Neler yapıyor ya böyle? Şöyle uçuralım onu.
Bir tane daha aynısı küçük.
Evet, o Türk Hava Yolları'nın kargo uçağıymış Emir Buğra. Diğer uçaklarımız ezilir mi acaba böyle? Ezilmez değil mi? Bir tane de burada böyle kocaman bir kargo uçağımız var. Sığmadı mı? Dur bakalım, bunu da koyalım. Ezilmez değil mi? Tamam. Hadi bakalım. Getir şimdi uçakları. Nasıl sesler çıkartıyorsun öyle Emir Buğra? Tamam, şuraya bırak istersen. Tamam.
Birinci uçağımız burada.
Birinci uçağımız.
İkinci uçağımız burada.
Evet.
Üçüncü uçağımız burada. Diğer uçağımız da burada.
O savaş uçağı galiba değil mi Emir Buğra?
Evet, buradan da ateş.
Çok güzel sesler. Wow, çok güzelmiş. Burada hangileri kaldı?
Dış dış dış.
<laughs> Burada hangileri kaldı? Göster bakalım.
Bir tane daha uçak.
Evet.
Bir tane daha uçak.
Şurada iki tane kaldı.
Bir tane daha helikopter.
Evet.
Bir tane daha helikopter.
Başka? <laughs> Evet, böylelikle havalimanımızı inşa ettik. Uçaklarımızı da piste bıraktık değil mi? Şimdi ne yapıyoruz?
Kamyonda başka yere gidiyor.
Kamyonu gönderelim bakalım. Garaja park et anneciğim. Kamyonu garajına park ettik.
Park
Uçaklara yükleyeceğimiz kargo kutuları gelsin. Birinci kutumuz.
Birinci kutumuz, ikinci kutumuz, bir de üçüncü kutumuz.
Bir tane daha kutu. Sonra kocaman bir kutu daha. Evet. Peki Emir Buğra, bu kutuları hangi uçağa yerleştirelim sence? Bakalım hangisi?
Mavisi.
Mavi mi olsun? Hadi o zaman mavi uçağa bu kutuları nasıl yerleştireceğiz bir bakalım.
Evet.
Wow, Emir Buğra nasıl güzel. Şöyle bir götür bakalım.
Teslim almak için buradayım.
Kargonuz yüklendi. Artık uçma zamanı. Bu götürecek olduğum kargolar Emir Buğra ile Oyun Vakti kanalına gidecek. Tamam mı? Tamamdır. Bu kargoları Emir Buğra ile Oyun Vakti kanalına götürüyorum. İstikamet Emir Buğra ile Oyun Vakti kanalına. Emir Buğra'ya 4 katlı tır götürüyorum çocuklar. Bakalım sevinecek mi? Bir gidelim bakalım yanına. Emir Buğra, bak bakalım sana ne getirdim anneciğim.
Aa!
<laughs> Beğendin mi?
Evet.
Çok güzel değil mi? Hadi inceleyelim. Aç bakalım.
Aa, altına koyuluyormuş.
Evet. Evet, bak şimdi burası birinci katı, ikinci, üçüncü ve şurada bir tane daha katı var.
Evet, dördüncü.
Tam 4 katlı. Ve altında bir tane de yolu var. Önce şurayı bir kapatalım. Bak şimdi şurayı açıyoruz. Aa, açamadım ya. Heh, açtım. Şurada da bir tane içine yolu var biliyor musun? Bak işte bu.
Bu da
Şuraya takıyorsun yolunu. Sonra arabaları buradan sürüyoruz. Vış diye kayıyorlar biliyor musun?
biliyorum.
<laughs> Nereden biliyorsun ya? <laughs> Sen her şeyi bilirsin değil mi?
Böyle üst kattan böyle gidiyor, altından çıkıyor.
Evet. Şuradan çıkıyor. Evet anneciğim.
Küçük arabalarımız yok anne. Bak neyle oynayacağız?
Doğru anneciğim. Ya ben bunu hiç düşünememişim. Bizim küçük arabalarımız yok ki. E neyle oynayacağız? Biz buralara ne koyacağız şimdi ya? Buradan ne kaydıracağız şimdi değil mi? Ne yapacağız peki?
Evet.
Aa, bir ses duyuyorum Emir Buğra.
Aa, jet geliyor. Kocaman yeşil kutu geliyor.
Merhaba.
Merhaba. Jet bana bugün ne getirdi?
Bu kargo bayağı bir ağırdı. İstersen aç da bir bak. Burası Emir Buğra ile Oyun Vakti kanalı, öyle değil mi?
Evet.
Hoşça kal.
Çekelim kargo içi. Çok merak ediyorum. Acaba bu kutunun içinde ne var?
<gasps> Wow! Bunlar Hot Wheels arabalarından biri. Bakalım içinde neler var. Wow! Mavi araba, tank. Bu kocaman kutu değil.
Wow, Emir Buğra. Spider-Man'in motosikleti. Onu birazdan açarız, tamam mı? Koy bakalım anneciğim.
Tamam. Spy.
Orada dursun.
Başka neler varmış?
Neler varmış bir bakalım anneciğim. Şuraya bak Emir Buğra. Müthiş arabalar var içinde. Jet bize ne kadar güzel arabalar getirmiş.
Wow! Evet.
Hadi koy bakalım. Beyaz bir araba.
Posta aracı o.
Öyle mi? Bu da küçük bir ekskavatör.
Eskavatör.
Çok güzel. Bu yeşil kutunun içinde başka neler çıkacak?
İtfaiye aracı.
İtfaiye arabası. Başka neler var?
Polis. Polis ambulans.
Aa, öyle mi? Göster bakalım. Nasıl bir polis ambulans? Wow, çok güzel. Polis arabasının otobüsü değil mi? Onu da böyle bırakalım. Bakalım o ne? Küçük bir damperli kamyon. Evet, kumları öyle boşaltıyor.
Başka neler var içinde acaba? Vay, ambulans.
Bir ambulans ve bir jip. O da yeşil. Emir Buğra aynı kutumuz gibi. Baksana, yeşil kutu bize yeşil bir jip getirdi.
Evet. Evet, aynı tıpkı.
<laughs> Evet anneciğim. Şuraya bakın çocuklar. Bir sürü arabamız oldu. Bakalım başka bu kutunun içinden neler çıkacak?
Turuncu bir araç.
Turuncu bir Hot Wheels arabası.
Acaba içinden ne çıkacak?
Bakalım neler var?
Vay.
Bir taco arabası.
Evet, taco. Burada taco yazıyor.
Evet anneciğim. Bakalım.
Batman aracı.
Batman arabası.
Bir de okul otobüsü.
Okul otobüsü, school bus.
Onlar yavaş gider.
Evet, school bus yani okul otobüsleri yavaş yavaş giderler. Batman arabası çok hızlı gider değil mi?
Evet.
Hadi bakalım diğer başka arabalara bakalım.
Kırmızı bir araba.
Kırmızı bir Hot Wheels.
Bir de itfaiye polis.
İtfaiye mi? Wow!
İtfaiye polis.
Çok güzel itfaiye polis arabası. Bakalım. Burada. Aa, bir Batman arabası daha görüyorum orada. Hadi onu al bakalım.
İkisini buraya koyalım çünkü onlar kardeşler.
Evet. İki Batman arabası kardeşler değil mi?
Evet.
Çok güzel. Bakalım o neymiş?
Beyaz bir araba.
Yeşil kutunun içinden başka neler çıkacak?
Bak, okul otobüsü.
Bir okul otobüsü. Sırada ne varmış görelim.
İtfaiye aracı.
Bir itfaiye arabası.
Bir hamburger arabası.
Wow, patates kızartması da yanında varmış. Çok güzel.
Bu sefer ne çıkacak Emir Buğra?
Vay, güzelmiş.
Bir itfaiye arabası.
Altın gibi bu tarafları.
Evet anneciğim. Emir Buğra, şurada küçük bir buldozer görüyorum. Onu da al getir bakalım.
Bir de örümcek arabası.
Bir örümcek arabası, bir de bir tane buldozer. Onu da bırak bakalım. Bakalım yeşil kutudan neler çıkacak.
Bir şekşi Mark'ın bir yarış arabası.
Koy bakalım bir görelim Emir Buğra. Şimşek McQueen ve bir kırmızı yarış arabası. Emir Buğra, otopark gibi oldu anneciğim burası.
Evet.
Bakalım ne çıkarttın kutudan, göster. Wow!
İki turuncu araba.
İki tane turuncu araba, bir yarış arabası, bir tane de böyle küçük bir kamyonet. Ne çıkacak şimdi çok merak ediyorum.
Aa, bir tane kırmızı araba.
Göremedim. Bir kırmızı yarış arabası, bir lacivert yarış arabası.
Polis arabası. Dat, dat, dat.
Yeşil kutudan çıkan arabalarımızı böyle dizdik.
Anne bunu unuttuk.
Aa evet Emir Buğra.
Spidey.
İçinden çıkmıştı değil mi kutunun?
Evet.
Jet bize bir de kutulu bir araba getirdi. Neymiş acaba? Bir aç bakalım.
Motor bisiklet.
Wow, çok güzel. Bir görelim mi şöyle? Çalıştırsak acaba? Çalıştır bakalım. Çalışıyor mu? Şu, evet evet orada gider.
Buradan gider.
Neler yapıyor ya bu böyle Emir Buğra?
<laughs>
<laughs> Neler yapıyorsun ya sen Spidey? Bir o yana bir bu yana. Gidecek yönünü kaybetti sanırım. Bir türlü karar veremiyor Emir Buğra. Bir o yana bir bu yana gidiyor. <laughs> Spidey yolunu bulurken biz Emir Buğra gel bakalım. Seninle yeşil kutudan çıkan arabalarımızı taşıyıcı tırımıza yükleyelim.
Taşıyıcı tır geliyor.
Gelsin bakalım Emir Buğra taşıyıcı tırımız. Birinci arabayı Emir Buğra yüklüyor bakalım. Onu nereye koyacakmış görelim. Bu 4 katlı bir taşıyıcı tır. Burası birinci katı, ikinci katı, üçüncü katı ve dördüncü katı.
Üçüncü katı, dördüncü katı. Dört.
Dat dat.
Üst katlara arabalarımızı yerleştirdik. Şimdi bu kadarcık arabamız kalmış Emir Buğra. Aç bakalım anneciğim orayı. Arabalarımızın hepsini yerleştirdik. Hadi anneciğim kapat bakalım.
Kapağı kapatıyor. Arabamız gidiyor.